Stand açacağız. Oradan üniversitemizde yayınlanan kitaplardan sunum yapalım. Tamam mı? Yani
Bununla ilgili hocam şey yapalım. Yani bir tanıtım günü yapalım istiyorsanız. Yani Planlayalım hocam.
planlayın. Tabii Ordu. Bilindiği üzere Ordumuzda, üniversitemizde Fen Edebiyat Fakültemiz ve o fakültenin içerisinde tarih bölümümüz var. Tarih bölümümüzde gerçekten çok kıymetli, alanında uzman, yetişmiş profesör, doçent, yardım doçent, araştırma görevlisi konumunda uzman arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlar üreten, bu arkadaşlar hakikaten alanlarında başarılı, yetenekli, donanımlı arkadaşlarımız. Bu arkadaşlar sağ olsunlar Ordu'da hizmet etmek, Ordu'da görev yapma anlamında da Sadullah Gülten Bey, Profesör Doktor Sadullah Gülten Bey, Doçent Doktor Tuğrul Özcan Bey ve diğer arkadaşlarımız el birliğiyle Ordu'nun tarihi ve kültürel boyutlarıyla Ordu 1 ve yine aynı şekilde tarihi ve kültürel boyutlarıyla Ordu 2 şeklinde editörlerimiz Profesör Doktor Sadullah Gülten, Doçent Doktor Tuğrul Özcan ve Kamil Yavuz Beylerle üçünün editörlüğünde böyle çok güzel bir eser ortaya çıkardılar. Yine burada Ordu Yöresi bibliografyası şeklinde Kamil Yavuz Bey'in gayretleriyle böyle muhteşem bir eser ortaya çıktı. Ordumuzun tarihi ve kültürel dokusu, geçmişi, dünü, bugünü hakkında bilgi almak isteyenler için bu eser hakikaten bilgilendirici bir çalışma olarak yayınlandı. Bu eserin oluşmasında ben rektör olarak tarih bölümündeki bu arkadaşlarımıza tam destek verdim. Yine bu çalışmanın ortaya çıkmasında Büyükşehir Belediye'mize, başta Hilmi Güler Beyefendi'ye de teşekkür ediyorum. Onlar da maddi destek vererek eserin basımına katkı sağladılar. Böylece üniversite ile büyükşehir arasında da bir işbirliği yapılarak ordumuza kültürel anlamda bir katkı sağlanmış oldu ve çalışma orduların hizmetine sunuldu. Ben arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hakikaten tarih bölümüyle, tarih bölümündeki arkadaşların başarılarıyla, gayretleriyle güzel çalışmalar yapılıyor. Öğrencilerimiz yetişiyor, güzel eserler ortaya çıkıyor. Bu anlamda üniversitemizin diğer bölümlerinin güçlülüğü, hocalarımızın başarıları anlamında tarih bölümüyle de övünüyoruz, onur duyuyoruz. Arkadaşlarımıza ben basınımızın Önünde teşekkür ediyorum. Bunların şahsında diğer arkadaşlara da ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. İnşallah ilerleyen süreçte de bu tür çalışmalara devam edeceğiz. Yine hem bu tür eserler ortaya çıkarmaya gayret edeceğiz, hem de burada çalıştaylar, seminerler, sempozyumlar yaparak ordumuzun tarihi, kültürel ve sosyal anlamda hem Ordu'da hem de Türkiye'de tanınması için, hatta yurt dışında tanınması için yolumuza devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.
Hocam güzel şeyleriniz için ben teşekkür ediyorum. Tabii bu çalışma sizlerin himayesinde hazırlandı. Tarih bölümü olarak biz bir sempozyum ve akabinde de bu sempozyumda sunulan bildirileri kitaplaştırmayı düşünüyorduk ama bu pandemi sebebiyle sempozyum kısmını halledemedik. Fakat bunlar kitaplaştırıldı. Sizin burada himayeniz bizler için çok önemli. Bu çalışma Ordu Üniversitesi'nin Ordu'ya bir hediyesi olarak değerlendirilebilir. Sizlerin yine himayesinde biz bu çalışmalara devam edeceğiz. Bu bakımdan bize vermiş olduğunuz destek, göstermiş olduğunuz yakınlıktan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum.